Aşık Veysel evliyken eşi bir başkasına aşık olur ve kaçmaya karar verir. Uyumaya gittikten sonra eşi kalkar, bohçasını toplar, papuçlarını da giyer ve ardına bakmadan kaçar. Bir süre sonra ayağına bir şeyin vurduğunu fark eder. Papuçlarını çıkardığında gözlerine inanamaz. Aşık Veysel'in bütün birikimi oradadır. Ve bir tane de kağıt bırakmıştır. O kağıtta da şu yazar. Al bu para ananın ak sütü gibi helal olsun. Gittiğin yerde kendini ezdirme. Bir de güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa.
Çawa sebra te tê, tu bi ser min danetê, welatê gurbetê, wez mame hasretê. Çawa sebra te tê, tu bi ser min danetê.